Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gelin pastası yapıyoruz. Hadi gelin hep birlikte pastamızı yapalım. <laughs> Kasemize 4 adet yumurtamızı alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi iyice çırpıyoruz. Şeker tamamen eriyip bembeyaz olana kadar çırpıyorum. 7-8 dakikada eriyor şeker. Şöyle göstereyim size. Bakın köpük köpük oldu ve bembeyaz oldu. 1 su bardağı unumu ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. 1 paket vanilya. Malzemeyi tekrardan karıştırıyorum. Un tamamen karışana kadar tekrardan çırpıyorum. Dikdörtgen borcamda yapacağım ben. Dikdörtgen borcamımı azıcık yağlıyorum. Şöyle göstereyim size. Fırçayla her yerine sürüyorum. Kek harcımızı döküyoruz. Güzelce yağladım ve kek harcımı döktüm. Kekimizde süt yok, yağ yok. Çok da güzel kabaracak şimdi. Her yerine eşit bir şekilde yaydım. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim fırından çıktı. Soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Kremamızı hazırlıyoruz. Tenceremize 1 litre sütümüzü alıyoruz. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta. Güzelce karıştırıyorum. Ocağıma alıyorum ve yavaş yavaş kaynaması için pişiriyorum. Başından hiç ayrılmıyorum. Elektrikli ocakta olduğu için çok çabuk dibine tutuyor. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Göz göz olana kadar pişiriyorum. Kremam pişti, hazır. Bir paket vanilyamı ekliyorum içerisine. Vanilyayı da güzelce karıştırıyorum.
Ve bir kenara kaldırıyorum. Kekimizi ıslatmak için kabımıza 2,5 su bardağı sütümüzü ve yarım su bardağı şekerimizi aldık. Bir pakette sıvı kremamı ekledim. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Şeker eriyene kadar karıştırdım. Kekimi de kürdanla deldim ki süt her yerine eşit bir şekilde girsin diye. Sütü şimdi döküyorum üzerine. Kekim tamamen soğudu. Kek tüm sütünü çekene kadar bir kenarda bekletiyorum. Şöyle göstereyim. Çekti. Kremamız soğudu. Kremamıza bir paket toz krem şantiyi ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. Kremanın üzeri kabuk bağlamasın diye ara ara karıştırdım. Toz şantiyi güzelce karıştırdım, çırptım. Kekin üzerine dökeceğim. Kekimizin her yerine eşit gelecek şekilde döküyoruz. Önce kaşıkla düzelttim, daha sonra spatulayla. Spatulayla düzelttim. Üzerine Hindistan cevizi kullandım. Yaklaşık 150 gram Hindistan cevizini üzerine serptim. Dilerseniz 3 saat sonra buzdolabında beklettikten sonra servis yapabilirsiniz. Ben bir gece beklettim. Bir gece buzdolabında beklettim. Dilimleyip servis yaptım. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben toz antep fıstığı kullandım. Şöyle kekin yumuşaklığını, kıvamını göstereyim sizlere. Trileçeye rakip olacak gelin pastamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.